Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz ise işlem önceliğinin alıştırmaları. Bir önceki dersimizde bahsettiğimiz o dört işlem sırasını kullanarak verilen soruları yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Şöyle iyice büyütelim. Rahat rahat yapalım arkadaşlar. Ne demiştik? İsterseniz şurayı hemen bir hatırlatalım. Önce üslü ifadeler, daha sonra tabi varsa soruda parantez, üçte çarpma, bölme ve son olarak toplama, çıkarma işlemleri yapılır. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Üslü ifade gözümüzü arıyor. Evet, hemen şurada bir üslü ifade görüyorum. üçten dört fotokopi. bir, iki, üç, dört. üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir arkadaşlar. Evet. Üslü ifadeyi buldum. Birinci aşama tamam. İkinci aşama parantez içi. Evet, şu üslü ifadeyi seksen bir bulduktan sonra ne tesadüf ki o üslü ifadenin cevabı da zaten parantezin içinde. O zaman parantez içini bularak devam edelim. seksen bire dört eklediğimde parantez içinin cevabı seksen beş. beşi biraz daha güzel yazalım. altı gibi durdu. seksen beş. Peki kalan sayıları da bir yazalım. Bakın dikkatimizi ne çekecek? seksen beş çarpı iki bölü beş arkadaşlar. Hatırlayın. Şimdi üç nolu maddemizden daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Çarpma ve bölme gördüğünüz gibi ardı ardına geliyor. Peki böyle durumlarda önce çarpma mı yapılır, bölme mi? İkisi de değil arkadaşlar. Soldan sağa giderek sırayı takip ederek işlem yapacağız. Soldan sağdan kastımız ne? Önce seksen beş ile ikiyi çarpacağız arkadaşlar. seksen beş ile ikiyi çarptığımızda yüz yetmiş. yüz yetmişi şimdi beşe böldüğümüzde o da kaç çıkar? otuz dört. Evet. Bir kenarda hani ben zihinden yazdım. Siz yüz yetmişi beşe, on yedide beş, üç kere var. beş kere üç on beş, yirmide dört kere var. beş kere dört yirmi deyip işlemi yaparsınız. Ben onunla zaman kaybetmiyorum. Burayı siliyorum. Evet. Yani cevabımız otuz beş olacak arkadaşlar. Hemen diğer sorumuzla devam edelim.
İkinci sorumuzda arkadaşlar hemen gözümüz üslü arıyor. Üslü yok. Paranteze geçtim. Parantez var mı? Var. Parantez içinde dokuz kere sekiz yetmiş iki. iki nolu madde de tamam. üç. Ne? Çarpma bölme. Soruda yok. Geç. dört. Toplama çıkarma. Evet. Artı on iki eksi elli yediyi de yanına yazalım şöyle arkadaşlar. Hemen mavi rengimizi alıp soldan sağa gidebiliriz. Çünkü toplama çıkarmanın birbirine üstünlüğü yok. yetmiş iki ile on ikiyi topladığımda seksen dört. seksen dörtten de elli yediyi çıkarttığımızda yirmi yedi cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza geçelim. Gene kırmızımızı alalım. Evet, çarpma var, toplama var, üslü var, bölme var, çıkarma var. Tabii ki önce üslü. iki üssü beş. ikiden beş fotokopi. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere iki, dört. iki kere iki, dört. dört kere dört, on altı. on altı kere iki, otuz iki olacak arkadaşlar. Buranın cevabı otuz iki. Şöyle altına yazalım. Ok çıkarıp da yapmayalım. Çünkü işlemimizi uzatmamış olalım. Peki üslüyü yaptık. Sıra geldi paranteze. Bu soruda parantez yok. Atlıyoruz. Şimdi ne lazım? Çarpma, bölme. Evet. Şurada bir çarpma görüyoruz. Şurada da bir bölme var arkadaşlar. Hemen bu işlemleri yapalım. sekiz kere altı kırk sekiz. Şurada ise otuz ikiyi dörde böldüğümüzde sekiz cevabı çıkar. Ve artık soruya devam etmek için şuradaki artımı, eksimi ve on beş sayımı da not etmeyi unutmuyorum. Son olarak kırk sekiz ile sekizi topladığımda elli altı olur. elli altıdan da on beşi çıkarttığımızda kırk bir sonucuna ulaşırız. Evet. Hemen hızlıca bir sonraki sorumuz. İlk sırada üslü vardı. Evet, burada bir üslü ifade görüyorum. <laughs> En çok üslü ifadelerde öğrencilerimizin kafasının karıştığı yer onun kuvvetleri oluyor. Ne hikmetse. on üssü ikiyi görünce insan hemen on ile ikiyi çarpıp yirmi yazası geliyor. Birçok öğrenci, en iyi bilenler bile bu hataya düşüyor. Siz düşmeyin arkadaşlar. ondan iki fotokopi çektiğimizde on kere on yüzdür. Evet, şuraya yüzü yazalım. Üslüyü yaptım. Parantez var mı soruda? İkinci sırada yapılacak işlem yok. üçte çarpma bölme. Evet, hemen şurada bir çarpma gördük. dört kere dokuz, otuz altı. Hemen altına hizasına yazarsınız arkadaşlar. Hiçbir sayıyı unutmadan Eksiksiz soruyu çözersiniz. Hemen şu yüz cevabını da buraya yazıyorum. Aynı hizaya. Artısını yazıyorum. yirmi dördünü yazıyorum ve dikkat! Şurada bir eksimiz var. Eksimizi de yazıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi artık son olarak toplama çıkarmaya geldi sıra. Mavimizi alalım. yüz ile yirmi dördü topladığımda yüz yirmi dört ve en son olarak yüz yirmi dörtten de otuz altıyı çıkarttığımda seksen sekiz cevabına ulaşırız. Evet. Hemen bir sonraki sorumuz. Ne demiştik? Önce üslü yapılır. Hemen şuradan dokuzun karesi, dokuzdan iki fotokopi çektiğinizde dokuz kere dokuz, seksen bir. Üslüyü yaptık. Şuraya yazalım cevabını. Peki üslüden sonra parantez. Hemen şurada bir parantez gördüm. on kere yedi, yetmiş. Bu da tamam. Üçüncü sırada çarpma bölme vardı. E soruda yok. Geç. Ve son olarak toplama çıkarma. Şu artı ikiyi bir de şuradaki artısını yazmayı unutmayalım. Her işaretin önemi var arkadaşlar. Bir tane artıyı ya da bir tane eksiği yazmayı unutursanız yanlış cevap bulursunuz. Ve devam edelim. Toplayarak gidelim. Hepsi toplama arkadaşlar. yetmiş iki daha yetmiş iki. yetmiş ikiye seksen bir eklediğimizde yüz elli üç çıkar cevabımız. Evet. Bir sonraki sorumuz. İlk başta çok karışık gibi duruyor. Sakin sakin yaptığımız sürece arkadaşlar telaş etmeden rahatlıkla çözebiliriz. Ne demiştik? Önce üslü sayılar. Evet, şurada bir üslü gördüm. Yalnız dikkat. Üslü sayılarda bunu çok çok tekrarladık, uyardık sizleri ama bir kez daha uyaralım. Bir üssü kırk dokuz demek kırk dokuz demek değildir arkadaşlar. Lütfen dikkat. Birden kırk dokuz tane fotokopi. bir kere bir, bir, bir kere bir, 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 bir. Birden kaç tane fotokopi? kırk dokuz değil, dört yüz doksan dokuz tane bile biri fotokopi çekseniz arkadaşlar neticede cevap her zaman birdir. Peki buranın cevabı bir. Sıra geldi parantez içine. Hemen şurada bir parantez içi görüyorum arkadaşlar. dokuz ile on bir topladığımda buranın cevabı da yirmi oldu mu? Parantez içi de tamam. Sıra çarpma bölmeye. Hop, şurada bir bölme gördüm. yüzü dörde böldüğünüzde yirmi beş cevabı da oradan geldi. Ve son aşamaya geldik. Toplama çıkarma. E şimdi toplamayı çıkarmaya devam etmek için şu aradaki boşlukları da tamamlamam lazım. Şu eksi işaretini yazıyorum. Şurada da bir artı işareti var. Onu da yazıyorum. yirmi beşten yirmi çıkarsa beş. Buna bir de bir eklersem beş bir daha altı olacak arkadaşlar. Şimdi burada yapılan bir hatadan bahsedeyim size. Doğru cevabımız altı. Şimdi burada mavimizi alalım. Pardon.
Evet. Mavimizi alalım. Yapılan hatayı söylüyorum. Toplama çıkarma son sıradaydı değil mi? Soldan sağa giderek yapın. Bazı arkadaşlar yirmi ile biri toplayıp yirmi bir deyip sonra yirmi beşten yirmi biri çıkartıp dört cevabını buluyorlar. Bu yanlış bir cevaptır. İlk başta bakıldığında hiçbir hata yokmuş gibi gözüküyor. Ama siz yirmi ile biri toplayarak burada hata yapıyorsunuz. Neden? Buradaki yirmi toplama durumunda değil ki arkadaşlar, çıkarma durumunda. Önünde eksi işareti var. O yüzden bu hatalara düşmemek için benim size tavsiyem, hani çarpma ve bölme ardı ardına geldiği zaman soldan sağa gidiliyor ya, siz de burada soldan sağa giderseniz bu hataya düşmemiş olursunuz. Yani önce yirmi beşten yirmiyi çıkartın beş, beşe de bir eklediğinizde altı doğru cevabına şaşırmadan ulaşırsınız arkadaşlar. Evet. Gelin bu soruya. Üslü sayımız var mı? Var. on birin karesi. on birin karesi demek on birden iki fotokopi. Dikkat, yirmi iki değil. on bir kere on bir bir kenarda çarparsanız alt alta yüz yirmi bir cevabını bulursunuz. Peki üslü sayıdan sonra parantez içi yapılırdı. Soruda var mı? Yok. Sonra hangi işlem geliyordu? Çarpma bölme. Evet, şurada bir çarpma gözümüze çarpıyor. sekiz kere yedi elli altı. Bunu da yaptık. Ve son olarak toplama çıkarmaya geldi. Tabii ki toplama çıkarmayı yapmak için şu sayıları aynen olduğu gibi bir alt satıra yazalım. yüz yirmi dördü, artısını, eksisini. Peki on birin karesi kaç çıkmıştı? Onu da buraya yazalım. yüz yirmi bir. İşte arkadaşlar. Peki ve son olarak toplama çıkarma. yüz yirmi dört ile elli altıyı topladığınızda yüz seksen. yüz seksenden de yüz yirmi biri çıkarttığınızda arkadaşlar elli dokuz olacaktır. Daha kısa sorular gördüğünüz gibi son iki sorumuz. Ama dikkat! Uyarımız ne? Bakın bölme ve çarpma ardı ardına geliyor. Hani bir uyarıda bulunmuştuk ya yukarıda dikkat kısmında. Birazdan oraya geliriz. Biz önce bakalım. Üslü ifade var mı soruda? Yok. Geçtim. Parantez içi var mı? Var. Hemen yapalım. kırk dörtten on dört çıktı. otuz. Peki sorunun geri kalanını bir yazalım. Bakın ne göreceğiz. otuz bölü altı çarpı dokuz. Şimdi önce çarpmayı mı yapacağız yoksa önce bölmeyi mi yapacağız? Bu gibi durumlarda ne demiştik arkadaşlar? Çarpma ve bölme ardı ardına geldiğinde soldan sağa gidin. Yani önce otuz ile beş, altıyı böleceğim. beş. Sonra da beş ile dokuzu çarptığımda doğru cevap kırk beş olacak. Evet. Ve bu sorudaki son sorumuz.
Üslü ifade önce yapılır demiştik. Hemen üslü ifadeyi buldum. sekizin karesi. sekizden iki fotokopi çektiğinizde sekiz kere sekiz altmış dört. Peki orayı buldum. sekizin karesi altmış dört cevabı çıktı. Sonra ne yapılırdı? Parantez içi. Zaten bir tane parantez var arkadaşlar. altmış dördü ikiye böldüğümüzde parantez içi otuz iki çıkıyor arkadaşlar. Ve son olarak çıkarma işlemini yapacağım tabii ki. Toplama çıkarma en son sıradaydı, hatırlayın. otuz ikiden on dokuz çıktığında on üç cevabı oluşacaktır. Evet. Pardon. Şöyle gelelim. Evet. Burada ise ikinci sorumuzda ise diyor ki işlemlerinin doğru olması için verilmeyen sayıları bulunuz. Kutu, üçgen gibi bazı sayılar kapatılmış. Cevaplar verilmiş, dikkat ettiyseniz sonuçlar verilmiş. Bize bu sonuçların doğru olabilmesi için eksik olan parçayı bul diyor. Peki başlayalım. Biliyorsunuz ki üslü sayılar önce yapılırdı sorularda ama ben bu üslü sayıyı yapamıyorum. Niye? Buradaki kutudaki sayıyı bilmiyorum ki iki tane fotokopi çekeyim de bir sonuç bulayım. O zaman ne yapacağım? Burayı bir bekletiyorum arkadaşlar. Burada dursun. Peki sonra ne yapılırdı? Parantez içi. Şu parantez içinin cevabını bir bulalım. dokuz kere altı elli dört. Şimdi elli dörtten çıkaracağız. Neyi? Bu üslü sayının şu arkadaşlar üslü sayının çıkan sonucunu elli dörtten çıkarttığımızda beş cevabı çıkması gerekiyor. Öyle bir şeyden iki fotokopi çekeceğiz ve elli dörtten çıkaracağız ki beş kalsın cevap. Kendimize şunu soruyoruz. elli dörtten neyi çıkartırsak cevap beş olur. elli dörtten arkadaşlar kırk dokuzu çıkartırsanız cevap beş olur. Peki kimin karesi kırk dokuzdur? Hemen onu bulalım. Kutudan iki fotokopi çekiyorsunuz. Şöyle bir, şöyle iki. Sonuç kırk dokuz çıkacak. Mesela kutu beş olsa beş kere beş yirmi beş. altı olsa altı kere altı otuz altı. Peki hangi sayıdan iki fotokopi çekersek kırk dokuz olur? Çarpma tablosunu çok iyi biliyorsanız tabii ki o sayı yedidir. yedi kere yedi kırk dokuz. Demek ki kutu yerinde olması gereken sayımız yedidir arkadaşlar.
İkinci örneğimize hemen gelelim. Bakın çarpma, bölme, toplama, parantez ne ararsanız var. Şimdi üslü sayı var mı soruda? Yok. Geçiyorum. Sonra ne geliyordu? Parantez. Yalnız parantez içinin cevabını bulamıyorum şu an. Niye? Çünkü üç ile neyi çarptığım belli değil. Parantezle geçiyorum. O kenarda bir dursun. Sonra ne geliyordu? Çarpma, bölme. Dikkat edin. Çarpma ve bölme ardı ardına geliyor. Böyle bir durumda biz ne yapıyorduk? Soldan sağa gidiyorduk. Yani önce dört ile altıyı çarpacağız. yirmi dört. Sonra da yirmi dördü sekize böleceğiz. Buranın cevabı üç olacak. Buralar tamam. Kalanları artısını bir de şu üç çarpı üçgeni yazalım. Eşittir on iki çıkması gerekiyormuş. Kendimize şu soruyu soracağız. üçe şu parantez içinden bir cevap gelecek değil mi yaptığımızda? üçe öyle bir şey ekleyeceğiz ki şurayı, buranın cevabını ekleyeceğiz ve cevap on iki olacak. üçe kaç eklersek on iki olur? Tabii ki dokuz. Demek ki o parantez içinin cevabı dokuz olmalı. Yani siz üç ile üçgeni çarptığınızda orasının cevabı dokuz çıkarsa ancak soru doğru çıkabilir. on iki cevabını verebilir. Kendine tekrar şunu soracaksın. üç ile neyi çarparsam dokuz olur? Tabii ki üçü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçgen yerinde olması gereken sayı üçtür. Evet. Bir sonraki soruyla devam edelim. Ne demiştik? Önce üslü sayılı yapılır demiştik arkadaşlar. Hemen şurada beşin karesi var. beşten iki fotokopi çektiğimizde beş kere beş yirmi beş. Eğer kafanız karışıyorsa arkadaşlar bunu böyle üzerine çizip buraya yirmi beş yazabilirsiniz. Daha kolay soruyu uzatmadan devam edebilmek için. Peki üslüyü yaptım. Sırada gel var parantez. E, parantez soruda yok. O zaman ne yapacağız? Çarpma, bölme. Dikkat ettiyseniz bölme ve çarpma gene şurada ardı ardına geliyor. Biz böyle durumda ne yapıyorduk? Soldan sağa gidiyorduk arkadaşlar. Yani ne demek bu? Önce yüz elliyi yirmi beşe böleceğiz. Maviyle yapalım. yüz elliyi yirmi beşe böldüğünüzde yirmi beşer yirmi beşer sayarsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli altı kere var arkadaşlar. yüz elliyi yirmi beşe bölünce altı. altı ile de şimdi ikiyi çarptığımızda buranın cevabı on iki çıktı. Peki sorunun devamında ne var? Artı kutu eşittir on dokuz. Kendinize şunu soracaksınız. on ikiye kaç eklersem on dokuz olur? Tabii ki yediyi. O zaman kutu kaç olmalı arkadaşlar? yedi olmalı diyoruz.
Bir sonraki sorumuz. Hemen şöyle bir soruya bakıyorum. Üslü var mı? Üslü yok. Parantez var mı? Var. Yalnız parantezi gene yapamıyorum. Niye? yirmi dördü bölüyor kime? Üçgene. İyi de yirmi dördü kaça böldüğümüz belli değil. O yüzden burası bir dursun. Burayı atlıyorum. Parantezi atlıyorum tabii ki mecburen. Sonra devamda ne geliyordu? Çarpma bölme. Evet, şurada bir bölme var. Mesela yapılan hatayı söyleyeyim. Birçok kişi hemen sekiz ile onu topluyor. on sekiz diyor. Sakın bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Her zaman işlem önceliği aklınızın bir kenarında olacak. Bölme varken, üç numaralı madde bölme varken son sırada olan toplamayı yapamazsınız arkadaşlar. Peki yüz, onu beşe böldüğünüzde buranın cevabı iki. Bakın soruyu baştan yazalım. sekiz artı buranın cevabı iki geldi. Eksi şurada bir parantez içinde işlem var. Neticede cevap iki çıkmalıymış. Peki buradan parantez içinden bize bir cevap gelecek. İlla ki bir cevap gelecek. O orada dursun. Biz şurayla devam edelim. Birbirlerinden ayrı oldukları için yapmamızda bir sakınca yok. sekiz, iki daha burası on. ondan buradan gelen şu parantez içinden gelen cevabı çıkarttığımızda arkadaşlar, oraya soru işareti diyelim hadi. Sonucun iki çıkması gerekiyor. Şimdi kendine şunu soracaksın. ondan kaç çıkartırsam iki cevabına ulaşırım. Tabii ki bu sorunun cevabı sekiz. Demek ki parantez içinin cevabı sekiz çıkmalı. Yani yirmi dördü siz üçgen yerindeki sayıya böldüğünüzde sekiz çıkması gerekiyor diye düşüneceksiniz. Peki o zaman son olarak şunu soracağız. yirmi dördü kaça bölersek sekiz cevabı olur. yirmi dördü arkadaşlar üçe böldüğümüzde sekize ulaşırız. Demek ki üçgen yerinde üç olmalı diyoruz. Tabii bazı üfürükçü arkadaşlar, ben sallayan arkadaşlar üfürükçü diyorum. Ee, bazı arkadaşlar üçgen, üç kenarı var. üç yazıp ben zaten işlem yapmadan, işlem yapmadan bulmuştum. Ne gerek var bu kadar işleme diyebilir. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu işin bir mantığı yok. Ve bu alıştırmadaki, yani ikinci sorumuzdaki son sorumuz neydi arkadaşlar? Önce üslü sayı yapılırdı. Hemen şurada bir üslü sayı görüyorum. üçten iki fotokopi çektiğinizde üç kere üç dokuz. İsterseniz şöyle dibine yazalım. üç kere üçten buranın cevabı dokuz. Peki sonra ne yapılırdı? Parantez içi. Hadi şunu altına yazalım, daha güzel olur. üç kere üçten dokuz. Sonra parantez içi yapılırdı. on birden beş çıkartırsak altı.
Arada ne var bakın? Çarpma işlemi var. Aynen yazıyorum bakın, birazdan yapacağım. Artı kutu eşittir altmış çıkmalıymış. Şimdi üslüyü yaptık. Parantezi yaptık. Sırada ne var? Bakın bütün kullanmadığım şeyleri aynen bir alt satıra yazdım ki soruyu güzelce devam ettirebileyim. Şimdi sırada biliyorsunuz üslü ve parantezden sonra çarpma bölme gelir. Evet, şurada bir çarpma görüyorum. Başka da bölme ya da çarpma yok. Sadece burası var. altı kere dokuz elli dört. Şimdi kendine şunu soracaksın. elli dörde neyi, kutudaki sayıyı yani elli dörde neyi eklersem altmış cevabı bulabilirim. Tabii ki altıyı eklersem arkadaşlar. Demek ki kutu yerinde olması gereken sayı altıdır diyoruz. Evet, burada da üçüncü sorumuzda ise bize işlemler gene karışık bir şekilde verilmiş ve diyor ki işlemlerin doğru olabilmesi için uygun yerlere parantez koyunuz. Yani soruda parantezli yer silinmiş, parantezin doğru yerini bizden istiyor. İster burada deneyerek yapabilirsiniz. Bir süre sonra tecrübelendikçe arkadaşlar soru çözerken hemen hızlıca bulabilirsiniz. Bakın yapalım. Şu soruda parantez olmadığını düşünelim. Kafamıza göre. Önce tabii ki çarpma mı yapılır, çıkarma mı yapılır? Önce çarpma yapılır. dört kere yedi, yirmi sekiz. yirmi sekizden üç çıkarınca normalde cevap yirmi beş çıkar. Ama bu soruda cevabın yedi çıkması gerekiyormuş. Demek ki buralarda bir yerde bir parantez var arkadaşlar. Bakın siz gidip de parantezi şuraya yaptığınızda normalde bakın dörtten üçü çıkaramayız. Soru şu haldeyken siz gidip de çarpma varken çıkarma yapamazsınız. İşlem önceliğine aykırı. Ama çarpmadan da önce gelen kim vardı? Parantez arkadaşlar. Şuraya parantez koyduğum takdirde parantez çarpmadan önce geliyor. Parantez iki numaralı maddeydi. Çarpma üç numaralı maddeydi. İşlem önceliğinde sıra olarak. Artık parantez içine aldığımda dörtten üçü önce çıkarabilirim. Bakın yapalım. dörtten üçü çıkarttığımızda bir, yedi ile de biri çarptığımızda yedi cevabına ulaşıyoruz. İşte parantezin yeri buymuş arkadaşlar. Peki ikinci sorumuza geldiğimizde bakın parantezi hadi buraya koyalım. Bir deneme yapalım. Önce parantez içi mi yapılır, bölme mi yapılır? Önce tabii ki bölme yapılır arkadaşlar. Pardon, bölme yapılır.
Parantez koymadığımız takdirde tabii ki şöyle olduğunda e, biz şöyle olduğunu düşünelim. Parantez mi önce yapılır, bölme mi? Tabii ki parantez içi. altı ile dokuzu topladığımda on beş, on ikiyi on beşe böldüğümüzde on bir gibi bir cevabın çıkması mümkün değil arkadaşlar. Ama biz parantezi şuraya koyduğumuzda bakın. Önce on ikiyi altıya bölelim. Parantez içi olduğu için iki. iki ile de dokuzu topladığınızda on bir cevabı çıkıyor. İşte parantezin olması gereken yer burası. Ha, bu sorunun bir güzelliği var. O da şu. Parantez koymasanız da arkadaşlar gene on bir cevabı çıkacak. Niye? E, bölme mi önce yapılır, toplama mı önce yapılır? Tabii ki önce bölme yapılır. Zaten parantez olmasa da biz bu soruda mecburen on ikiyi zaten altıya böleceğiz. Parantez olmasa bile iki diyeceğiz. iki ile de dokuzu toplayıp on bir diyeceğiz. Ha, burada illaki parantez koy diyorsa sıkıntı yok. on iki bölü altı kısmına parantez koyabiliriz. Diğer sorumuza geçelim. yüzün onun karesi eksi beş bölü beş eşittir on dokuz. Normalde biz nasıl yapıyorduk hatırlayın. Önce üslü yapılırdı. Hiç parantez yokmuş gibi yapalım. ondan iki fotokopi çektiğinizde bunun cevabı yüzdür. Peki sonra ne gelirdi? Parantez. Soruda parantez yok. Sonra ne gelirdi? Çarpma bölme. E, bölme var şurada. beşi beşe böldüğünüzde bir. Şimdi buranın cevabı yüz. Buranın cevabı bir. Arada çıkarma var. yüzden bir çıkarsa doksan dokuz. Hemen diyeceksiniz ki şu biri yanlış yazmışlardır. Canım şurayı dokuz yaparız olur biter. Hayır arkadaşlar. <laughs> Bu iş o kadar kolay değil. Peki o zaman bakın onun karesi yüzdü değil mi? Hadi şuraya parantez koyduğumuzu düşünün. Normalde bölmeyi önce yapmıştık ya az önce beşi beşe bölmüştük. Şimdi onu yapamayız. Niye? Üslü sayıdan sonra yani yüz cevabını bulduktan sonra şu çıkarmayı yapmak zorundayız. Şimdi diyeceksiniz ki hani bölme çıkarmadan önceydi? O ama parantez bölmeden de önce. Parantez bize diyor ki aslında parantezin anlamı şu. Ben bunu bir kucak, yani şöyle kollarınızı açarsınız da sarılırsınız ya. Böyle birini sahipleniyorsunuz arkadaşlar. Önce burayı yap diyor matematik işlemi size. yüzden beş çıkartırsam doksan beş. Şimdi artık doksan beşi beşe böldüğünüzde bir kenarda on dokuz cevabının çıktığını göreceksiniz. İşte parantezin olması gerektiği yeri bulduk arkadaşlar. Sonuç sorumuz bu alıştırmamızda. Bakın normalde toplama var, çarpma var. Normalde çarpma yapılır önce, toplamadan önce. on iki ile üçü çarptım otuz altı, sekize otuz altı eklediğimde altmış cevabı hiçbir zaman olmaz. Demek ki buralarda bir yerde bir parantez var. E o zaman şurayı deneyelim. sekiz artı on ikiye parantez koyalım. Önce parantez içi mi yapılır, çarpma mı yapılır? Parantez içi yapılır tabii ki. sekiz ile on ikiyi topladım. yirmi. Artık yirmi ile üçü çarpabilirim. Gördüğünüz gibi altmış cevabını veriyor. İşte parantezin olduğu, olması gereken yer sekiz artı on ikinin olduğu yer arkadaşlar.
Bir sonraki sorumuz, biliyorsunuz üslü sayıyı bir kere en başta yapmak zorundayız. altıdan iki fotokopi çektiğinizde altı kere altı otuz altı. Peki otuz altıdan sonra eksi dört çarpı beş var. Normalde çıkarma mı önce yapılır, çarpma mı önce yapılır? Çarpma. E dört kere beş yirmi. otuz altıdan da yirmiyi çıkarttığınızda on altı cevabı olur. Ne tesadüf. Hocam şu sıfırı fazladan yazmışlardır ya. Silelim, çaktırmayın diyenleri duyar gibiyim. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey mümkün değil. Peki ne olacak? altının karesi evet otuz altı. Şimdi biz parantezi şuraya koyduğumuzda bakın ne olacak? dört ile beşi şu an çarpamayız. Ne yapacağız? Parantez içi olan otuz altıdan dördü çıkartıp otuz iki bulacağız. Şimdi artık otuz iki ile beşi çarpabiliriz. Ne güzel ki otuz iki ile beşi çarpınca tam yüz altmış oluyor arkadaşlar. İşte parantezin olması gereken yeri bulduk. Ve son sorumuz arkadaşlar, gene parantez yokmuş gibi düşünelim. Bölme mi önce yapılır, toplama mı önce yapılır? Tabii ki bölme. on ikiyi ikiye, on dördü ikiye böldüğünüzde yedi, yediye de beş eklediğinizde on iki olur. Tabii ki diyeceksiniz ki biri yazmayı unutmuşlar canım. Hayır, tabii ki öyle değil. Peki doğrusu ne? Doğrusu, şimdi düşünelim. Madem on dördü ikiye önce böldüğümüzde doğru cevabı bulamıyoruz. O zaman önce toplamayı yapmaya çalışalım. E, toplamayı önce yapamayız normalde. Bölmeden önce yapamayız. Yapmamız için tek bir seçeneğimiz var. O da iki artı beşi parantez içinde yazmak. Şimdi soruyorum, parantez içi mi önce yapılır, bölme mi önce yapılır? iki numaralı olan parantez içi önce yapılır. Artık iki ile beşi toplayabilirim. yedi. on dördü şimdi yediye bölü-, bölersem iki cevabı çıkar arkadaşlar. İşte arkadaşlar deneye deneye aslında bir süre sonra soru çözdükçe rahatlıkla cevapları bulabilirsiniz. Evet, kendi yaptığınız cevaplarla karşılaştırmanız için şöyle bir bakın arkadaşlar. Hatalı olduğunuz yerleri bulup düzeltin. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.